Tamam.
O küçük küçük tohumu var. Onu ekiyorum. Büyüyor diye adamın boyunun neyini geçiyor, içine giren adam görünmüyor. Başında tohumlanıyor başı. Onu tohumlandı mıydı başı yetmiş oluyor. Onu bir dibinden biçiyorlar. Şöyle başını çatıyorlar, birbirine dikelttiriyorlar kurusun diye. Kuruyunca başını dövüp, değneklerle, tokaçlarla dövüp tohumunu alıyor. Ondan sonra seriyor, kurutuyor. Bir daha yeniden kendini, çubuğunu. Kuruyunca büyük çayımız var, su akmaya, akıyor. Oraya götürüyor, kanıya yükleyip dört kazık çakıyor. İki bir başına, iki alt başına. Ondan sonra o kazıkların arasına döşüyor. Üstüne taş dolduruyor çayın içine, suyun. Orada bir hafta ne duruyor, bir hafta, 5 gün neyse. Onu gidiyor orada, yumuşuyor, yum haline geliyor üstünde. Onu gidiyor, çayın suyun içinde böyle tek tek bağlı. Bağ, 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 bağlı, tek bağlı değil. 15-20 bağ. Onu suyun içine giriyor. Böyle dalgalay dalgalay suyun içinde yeniden yiyor çubuğuyla. Ondan sonra getirip seriyor geri. Kuruyor. Ondan sonra kanıyla, öküz kanısıyla harman yapıyor, sürüyor, kırıyor çubuğunu. Kırılsın diye. Ondan sonra tekrar yeniden silkeleyip alıp taşlara konuyor. Toyakalarla, değneklerle yeniden zopa yiyor. Ondan sonra içindeki çubuklar iyice kırılıyor. Böyle silkeleyip silkeleyip alıyor. Koyun yunu çırpmış gibi silkeleyip silkeleyip alıyor. O çubuklardan kurtarıyor. Yün gibi oluyor. Bildiğin yün. Ondan sonra onu kirmeni vardır özel. Kirmenden ip olarak ağrıyor. Yununu. Yun oluyor gayrı. Şeyini de çöpünde yakıyor. İş bitiyor. O çekirdeği kavuruyor. Kışın. Kavuruyor. Fazlasını, tohumdan fazlasını azıcık yarma kavuruyor. O çekirdeği kavuruyor. Katıp yiyor. Çerez dediğimiz gibi. Çok güzel olur. Ondan sonra onu ağrıyor, ip ediyor. Kirmen yapıyor böyle koca koca kirmeni var öyle. Ondan sonra yeniden iki kat ediyor. İki kirmeni birleyip iki kat ip oluyor. Onu sarıyor, yumak ediyor iki kat. Ondan sonra bir de ığı vardır. Şöyle ığın aşağı kafası vardır, sapı vardır. Onun o ığıyla yeniden kıvradırız. Dizimi de böyle ite ite ığı.
Ondan sonra olur kendir ip. Ondan sonra kilim dokuyor, çuval dokuyor, ekin taşımaya. Koca koca çuvallar, 7-8 sakla ekin alıyor. Ondan sonra çuval oluyor, kilim oluyor. Kilime bulgur seriyor, yegi seriyor. Koca koca kilim yapıyor. Kendir böyle.